Baksanıza nasıl güzellik ortaya çıktı. Bende daha havalı bir şey var. 3D Sonic. Tamamdır. Burada ne yapıyorsunuz? Oh, biliyor musunuz ne var? Gerçekten çok iyisiniz. Benim bir fikrim var. Hadi yarışmaya gidelim. Neredeyiz biz? Meydan okumaya hoş geldiniz. Sizi temin ederim ki eğlenceli olacak. Nereden başlasak? Ya daha doğrusu kimden? İşte bu gri tüylü yavrudan. Aa, ne kadar güzel. Gerçekten uğraşmalıyız. Çünkü böyle tatlı bir arkadaştan kesinlikle vazgeçemem. Öncelikle tavaya gerçekten bir böyle şeyler çizmeliyiz. Bunu gri krep karışımı ile yapacağım. Harika. Gri mi diyorsun? Biraz düşünelim. Hey, neden diyorsun beni? Sensiz de her şeyi yapabilirim. Öncelikle bir kağıtta bir şeyler çizmem gerekiyor. Çok şık bir kedi oldu. Eskiz hazır olduğunda çizmeye başlayabilirsiniz. Bunun için favori en sevdiğim 3D kalemim var. Ondan sonra sıradan kalemle çizim yapmak hiç de ilginç değil. Taslağı böyle çeviriyoruz ve ardından renk ekliyoruz. Yüzünün üzerinden birkaç tane ayrıntı boyayalım ve ayrıca burnunu ve kulaklarını pembe yapalım. Çok tatlı oluyor. Tamamdır. Ben de krepime renk ekleyeceğim. Böyle kulakları, burnu, kuyruğu. Hazır. Bu kediye ne dersiniz? Sen de baksana. Ah, bence çok havalı oldu. Aynen öyle. Ama neyse, ben de yakında bitireceğim krepimi. Birazcık kaldı. İşte burada. Nasıl olmuş kedicik? Nancy, seninki artık benim yanımda bile durmuyor. Buna sen karar vermiyorsun. Sonic karar verecek. Her şeyi sevdim ama yine de en tatlısı Sandy'de. Sadece kocaman bir kedicik yaptı, sadece yüzüne değil. Ne kadar mutluyum. Şimdi tüylü arkadaşım var. Sonra ne yapsak? Tabii ya, bir şeyler getireceğim.
Vay canına, bu ne hız ama? Şimdi bunu istiyorum. Bana bir oyuncak yapın. Bu video oyundan bir oyuncak. Vay canına, ayıcık mı diyorsunuz? Tabii ya, ne yapacağımı biliyorum. Bu sefer gerçek bir mini figür yapmaya çalışacağım. Bunun için taban olarak kağıt toplarına ihtiyacım olacak. Kalem hazır. Şimdi başlayabiliriz. Öncelikle böyle aksesuarlar yapacağım. Böyle yay ve şapka. Bana mı öyle geliyor? Bundan sonra Sonic gerçek oyuncağın nerede olacağını anlamayacak. Tamamdır, fark edilemez hale geldi. Aksesuarlar hazır. Şimdi temele geçebilirim. Tam burada kağıda ihtiyacım olacak. Evet, çok iyi oluyor. Vay canına. Tamam, ben de şimdi başlayacağım krepimi yapmaya. Öncelikle gereken renklere ihtiyacım olacak. Bence gri ve siyah boya kullanacağım. Portresini çizeceğim. Şimdi yüzü çok tatlı olacak ve tüm detayları çizeceğim. Şimdi boyayabilirim. Ve pembe renkli. Ah hayır, hareket ediyor. Oyuncak değil, bizi yemek istiyor. Ya ne yapıyorsun? Saçmalamayı kes. Beni rahatsız etme. Ah, kafası neredeyse hazır. Harika. Ah, sen de nereye gitti? Sen de ciddi misin? Hadi masanın altında oturmayı kes, çık. Bu çok korkutucu. Peki, krepini pişirmeye devam et. Çok az zamanımız kaldı. Aynen öyle. Devam etmeliyiz. Pekala. Ayıcık neredeyse hazır. Sadece çevirmek kaldı. Ah neyse, sen orada korkarken zaten tam oyuncağı böyle toplamaya başardım. Gerek kalan tek şey tüm detayları birleştirmek. Pekala Sandy. Nasıl olmuş? Bence çok benziyor. Gerçekten de öyle benziyor. Ama ben de çok da benzemiyor. Neyse, bu ayıcığı istemiyorum zaten. Vay canına, neyse bu çok havalı oyuncak artık senin. Tebrikler. İşte bu. Baksana ne kadar sevimli bir ayıcık.
Gördün mü? Hareket ediyor. Kızlar, bu sefer daha büyük bir ödül olacak. Bu bir bisiklet. Onu kim yaparsa onu alacak. Vay canına, çok havalı. Ama kesinlikle kazanmam gerekiyor. Üçlü kalemle yapılan bir bisiklet her durumda sade bir krepten çok daha havalıdır. Tamam, tekerler hazır. Çabucak ne olacağını görmek istiyorum. Bu ne kokuyor böyle? Ah, çok iştah açıcı. Sen de çok lezzetli bir şey yaptın. Belki de tadına bakabilirim. Tabii ki hayır, git buradan obur. Ben kazanmak istiyorum. Bu arada bisikletin neredeyse hazır. Rahatlayabilirim ve telefonda oynayabilirim. Uf ya, çok açım. Tabii ya, benim bir fikrim var. Çok açım, o yüzden kesinlikle krepi çalabilirim. Neyse ki üçlü kalemim var ve onun yardımıyla her şeyi yapabilirim. Kocaman bir çatal bile. Onun yardımıyla Cindy'den bu lezzetli krepi çalacağım. Neredeyse başardım. Hey! Nereye gitti tekerler? Sen utanmıyor musun? Ne yaptın sen? Özür dilerim, kendimi tutamadım. Aa, zamanımız bitiyor. Biliyorum. Hadi birleştirelim. Harika bir fikir. Emin değilim. Böyle yapabilir misiniz? Ama ne yapacağımı biliyorum. Her şey adil olacak. Sadece bisikleti böyle ayırmalıyım. Sen tekerleri al, sen de yukarısını. Aynen öyle. Ne aldık? Bu ne böyle? Tamam. Böyle tekersiz süreceğim. Ama ben ne yapacağım? Tekerleri nasıl kullanacağım? Oh, berbat. Aynı eğlenceli videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutma. Sonrası daha eğlenceli olacak. O yüzden bizimle kal.